Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda siz değerli izleyicilerimize bilgisayar nasıl hızlandırılır veya FPS nasıl yükseltilir bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken birçok detay var. Ben bunların çoğunu yaptım ama size tekrardan göstereceğim. Bunlardan önceliğimiz çerezleri ve önbellekleri silmek olacak. Bunun için de bilgisayar emojisine tıklayacağız ve açılan yerde çalıştır yazacağız. Ya da Windows R tuşlarına da basarak bu kısmı açabilirsiniz. Çalıştırımızı açtıktan sonra bilgisayarımızı hızlandırmak için bu açılan yerdeki yere %temp yazıp yanına bir daha yüzde işareti koyup enterlıyoruz. %temp yüzde yazıp enterladıktan sonra açılan yerde bizim, eğer siz daha önce hiç bu işlemi yapmadıysanız bilgisayarınızı kurduğunuz günden beri tüm ön bellek ve çerezleriniz burada birikmiştir. Bu klasörün içinde bulunan tüm dosyaları CTRL-A ile seçip Shift-Delete ile silebiliriz ve bilgisayarımızda ciddi bir hızlanma söz konusu olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarımızın yani Windows'un kurulu olan yerel disk C'yi seçiyoruz. Açılan yerde Windows klasörüne giriyoruz ve burada alfabetik olacağı için P tuşuna basarak şuradaki prefetch klasörünü buluyoruz ve içine giriyoruz. Sizde de eğer yönetici izni isterse burada onay verip ilerleyebiliriz. Burada yine bizim programlardan ve tarayıcılardan arda kalan tarayıcı verilerimiz yani bilgisayar geçmişimiz burada bulunuyor. Buradaki dosyaların da hepsini isterseniz manuel olarak isterseniz de CTRL-A ile tamamını seçip Shift-Delete ile geri dönüşüm kutusuna göndermeden silebiliriz. Çalıştır ile yapacağımız bir komut daha var. Eğer sizde bu şekilde bir hata verirse şu an açık olan bir programdan dolayı onun dosyasını silinemediğini gösteriyor. Birkaç dosyadan bir şey olmayacağını varsayıp atla diyebiliriz. Ve buradaki işimiz bitti. Tekrardan çalıştıra giriyoruz ve recent yazıyoruz. Bunu da yazdıktan sonra enterlıyoruz. Açılan yerde tüm dosyaları tekrardan siliyoruz. Bunlar bizim son kullandığımız ve son açtığımız dosyalar. Bunlar da aynı şekilde bilgisayarınızı yavaşlatacaktır. Bunun dışında diğer adımımıza geçecek olursak da diğer adımımızda bilgisayarımızın animasyonlarını kapatacağız. Bilgisayarımızın animasyonlarını kapatabilmek için bu bilgisayara gireceğiz. Sizde bilgisayarımda yazabilir. Windows 10'larda bu bilgisayar diye geçiyordur. Bu bilgisayar yazısına normal tıklıyoruz ve açılan yerde boş bir yere sağ tıklayarak özellikleri seçiyoruz. Seçtiğimiz ekranda çıkan kısımda sol tarafta yönetici olarak gelişmiş sistem ayarlarını çalıştırıyoruz.
Ve burada gördüğünüz gibi performans ve benzeri ayarlar karşımıza çıktı. Performans ayarları altındaki ayarlar düğmesine basıp bu sekmenin gelmesini sağlıyoruz. Burada sizde büyük ihtimalle bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin ya da en iyi görünüm için ayarla kısmında olacaktır. Siz bunu bilgisayarınızın kalitesi için en iyi performans için ayarlayı seçeceksiniz. Fakat uygula ve tamam dedikten sonra yazı fontlarınızda bir değişiklik sizi rahatsız edebilir. Bu yüzden yazılar aynı kalsın, yazılar kötüleşmesin istiyorsanız buradan ekran yazı tipi kenarlarını düzelt seçeneğini seçiyoruz ve o şekilde uyguluyoruz. Ve bilgisayarın, örneğin ben buna çarpıya bastığımda animasyonlar açıkken yavaş bir şekilde kapanırken ben şimdi tıkladığımda salisede otomatik olarak kapanıyor. Sizde herhangi bir kısımda açılış kapanışta animasyon göstermediği için bilgisayarınızda çok daha fazla bir hızlandırma sağlayacak. Bunun dışında yine performans ayarları kısmından gelişmişe geliyoruz. Buradan size sanal bellek nasıl kurulur onu göstereceğiz. Sanal bellek kurmak bilgisayarınızda FPS ve hız artışından daha çok RAM artışı sağlayacaktır. Burada da yazıyor zaten. Disk belleği dosyası yani sanal bellek Windows tarafından RAM gibi kullanılan sabit disk alanıdır. O yüzden de adına sanal bellek yani sanal RAM deniyor. Değiştir tuşuna basıyoruz. Buradan sizde bu tik işaretli olacaktır. Siz bu tiki kaldırdığınızda aşağıda seçenekler gelecek. Bu seçenekler arasında eğer sizin diskiniz tek bir disk halindeyse sadece C çıkacaktır. Ya da CDE ya da CD şeklinde diskleriniz görüntülenecek. Hangisinde fazla gigabyte cinsinden boş alan varsa ben D'yi seçmiştim daha önceden. O yüzden tabii siz de bunu değiştirebilirsiniz. Burada D'yi seçtim ve buradaki değerleri neye göre yazdım? Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler demiştik. Açılan yerde benim RAM'im 16, bu sizde 8 olabilir ya da 4 olabilir. RAM'inizin megabyte cinsinden sayısını bulmanız gerekiyor. Bunun için de hesap makinemizi açıyoruz. Hesap makinemize kaç gigabyte RAM'iniz varsa onu yazıyorsunuz. Ben 16 yazdıysam sizde 8 varsa siz 16 değil 8 yazıyorsunuz. 16 yazdık ya da 8 yazdık ya da 4 yazdık RAM'imiz ne kadarsa yanına da megabyte cinsinden tutarını bulabilmek için 1024 ile çarpıyoruz. Çıkan sonuç bizim RAM'imizin megabyte cinsinden boyutu. Bu kısma girebilmek için 2 katını ve 3 katını alacağız. Buradaki megabyte cinsinden sayıyı 2 ile çarptık. İlk kısma yazdık. Tabi sizde aynı zamanda bu kadar yerel disk olması lazım. Ya boş alan olması lazım.
Ardından tekrar megabyte cinsinde olan sayımızı 3 ile çarptık ve onu da bir alt kısma yazdık. Ardından tamam dedik, tamam dedik ve kaydettik. Bilgisayarı kapatıp açtığınızda sanal RAM'iniz devreye girecek. Örneğin sizin 8 GB RAM'iniz varsa ve bunun 4'ünü kullanıyorsa, bilgisayarınız 4 daha kullanması gerekirse sanal RAM'den yiyerek normal RAM'inizin ve bilgisayarınızın zorlanmasını engelleyecektir. Wallpaper hakkında bahsedeceğim. Bilgisayarımızın arka plan fotoğrafı da bilgisayarımızı yavaşlatan en önemli özelliklerden biridir. Mesela masa üstüne sağ tıkladığımızda kişiselleştiri seçeceğiz. Sizde burası resim ya da slide gösterisi şeklinde seçilidir. Bu bilgisayarı ciddi anlamda yorabiliyor. O yüzden buradan düz rengi seçtikten sonra arka plan renginizi seçin kısmından siyah rengini seçmeniz gerekecektir. Burayı da kapadık. Buradaki işimiz gayet basit ve kısaydı. Bilgisayarımızın diskini temizlemek için Windows tuşuna basıp disk temizleme yazacaksınız. Disk temizleme kısmından sizin bilgisayarınızı yoran veya yavaşlık sağlayan her türlü dosyayı severiz. Burada silmek istediğimiz diski seçeceğiz. Eğer sizde de benim gibi 2 veya 3 tane varsa tek tek yapabiliriz bu adımları. Yerel diskimizi seçtikten sonra küçük bir hesaplama yapıyor ve bize çöp dosyaları buluyor. Bunlardan tamamını seçebilirsiniz. Ben tamamını seçiyorum. Bu da size hafif bir ön bellek temizliğinden dolayı bilgisayarda bir hız sağlayacak. Bu işlemi de yaptıktan sonra burada silme işlemi sürüyor. Bittikten sonra ön bellek ve çerezlerimiz kalıcı olarak temizlenmiş olacak. Diğer seçeneğe gelirsek de arka plan uygulamalarını nasıl kapatabiliriz? Siz bilgisayarınızı kullanırken bile birçok ayar arkada sizin haberiniz olmadan çalışıyor. Bunu kapatıp bilgisayarınızı hızlandırmak için de başlata tıkladıktan sonra arka plan uygulamaları yazan seçeneği seçiyoruz. Siz de arka planda hangi uygulamaların çalışabileceğini belirleyin gibi bir ayar da çıkabilir. Burası sizde tamamı açık olarak gözükecektir. Burada alarmlar ve saat, ayarlar, Cortana ya da yüzlerce, onlarca uygulama olabilir. Bunlar da sizin bilgisayarınızı yavaşlatmaya yarıyor. Bunu da buradan kapalı yapacağız. Biz bunu buradan kapalı yaptığımız zaman saat çalışmaya tabii ki devam edecek. Kapattık diye kapanmayacak ya da hesap makinesini açabileceksiniz. Bu sadece arkadaki sistemleri kapatır. Otomatik olarak çalışmaz ve bilgisayarınızı ciddi bir anlamda hızlandırma sağlar. Bu adımımızı da yaptıysak diğer adıma çok rahat bir şekilde geçebileceğiz. Diğer adımımız da başlangıç öğelerini kapatma. Bunun için de görev yöneticisine giriyoruz. CTRL alt L yapıp da girebilirsiniz. En alttaki şu kısma da sağ tıklayıp görev yöneticisini açabilirsiniz. Bu yukarıda gördüğümüz başlangıç sekmesi var. Bunu seçiyoruz.
Ardından burada sizin kullanmadığınız ya da her seferinde açılmasını istemediğiniz uygulamalar kurulum esnasında sizden izin alarak sürekli her bilgisayar açıldığında otomatik başlangıç sürecinde açılmayı sağlıyor. Burada gördüğünüz tüm ama tüm programları devre dışı bırakırsanız bilgisayarınız açılış sürecinde ve çalışma sürecinde çok daha hızlı olacaktır. Örneğin burada 20'den fazla program var ve ben bunların hepsine eğer izin verseydim her açılışta ve her saniyede bu programlar çalışacaktı. Bu da ciddi bir yavaşlık sağlayacaktı. Onları da devre dışı bıraktıktan sonra yine bir hızlanma olarak yol kat ettik. Bir de CMD dosyamızı açmamız gerekecek yönetici olarak. Bu da bizim bilgisayarımızın nihai performansla çalışmasını sağlayacak. Size komutu hemen videonun altında paylaşacağım. Şöyle bir komutumuz var. Yönetici olarak açtığımız CMD'ye bunu yapıştırıp yolluyoruz. Komutumuza girdikten sonra nihai performans seçeneği açılıyor. Bu ne oluyor? Bilgisayarınızın işlemcisinin ve fanlarının ya da diğer parçalarının bilgisayara zarar vermeyecek şekilde tam kapasitede çalışmasını sağlayacak. Hemen şuradan başlat tuşuna sağ tıklayarak açılan yerde güç seçeneklerini seçebiliriz. Buradan da ek güç ayarlarına basarak nihai performansı görüntüleyebiliriz. Bu kısım sizde daha önceden olmayacak. Dengeli ya da performans ya da yüksek performans seçenekleri olacak. Nihai performans seçili olursa gerçekten işlemcinizde de ya da diğer özelliklerin hepsinde de ciddi bir optimizasyon yaşayacaksınız. Bu işlemimizi de bitirdikten sonra başka ne yapabiliriz? İşlemci çalışma oranını değiştirebilirdik. Onu zaten nihai performans yaptı. Çerezlerimizi sildik. Evet. Wallpaper'ımızı temizlediğimize göre, sanal belleğimizi oluşturduğumuza göre msconfig'e girme zamanı gelmiştir. Başlat ya da arama kısmına msconfig yazarak sistem yapılandırmasını buluyoruz ve buna tek tıkla açıyoruz. Buradan seçmeli başlangıcı seçin. En alttakini seçmeyin. Sadece ikisi seçili olsun. Bu sekmede genel sekmesinde yapmamız gerekenler sadece bu kadar. Bunu da geçersek ön yükleme kısmında ise buradan kendi Windows sürümünüzü görebilirsiniz. Zaman aşımı sizde 30 saniye ya da 50 saniye olabilir. Bunu SSD ise 5, hard disk ise pardon SSD ise 3, hard disk ise 5 yapın. Ve ardından uygula deyin. Gelişmiş seçenekler kısmını göreceğiz burada. Gelişmiş seçenekler kısmına bir kere tıklayın. Burada işlemci sayısı sizde kapalı ve 1 yazacaktır. İşlemci sayısı tek çekirdek kullanarak bilgisayarınızın yavaş çalışmasını sağlar. Ama siz buradaki tiki seçip buradan maksimum kaçsa sizinki onu seçip tamam derseniz artık bilgisayarınız tam kapasitede yine çalışmış olacak. Uygula ve tamam diyebilirsiniz. Ardından ayarlarınızın aktif olması için yeniden başlatmanız gerekecek. Direkt yeniden başlatabilirsiniz.
Bunun dışında ekran kartı ayarları olacak. Ekran kartında örneğin ben AMD kullanıyorum. AMD Radeon Software sizde yoksa indirebilirsiniz. Varsa direkt girebilirsiniz. Girdikten sonra burada da ekran kartlarında işte Radeon Boost, görüntü keskinleştirme, geliştirilmiş senkronizasyon gibi bilgisayarı yoracak şeyleri kapatabilirsiniz. Sizin için önemli olan şeyler Radeon gecikme önlemenin açık olması, yüzey biçim optimizasyonunun açık olması, bu sayfada başka hiçbir şeyin açık olmaması gerekiyor. Bendeki gördüğünüz ayarların birebir aynısını yapabilirsiniz. Bu kısmı yaptıktan sonra ekran kategorisi sayfasında da birkaç işlemimiz olacak. Burada da sadece HDMI bağlantı güvencesi açık olsun. Onun dışındaki her şey kapalı olsun. Özellikle bu Visual Super Resolution bilgisayarınızın çözünürlüğünü arttırıyor, görüntü kalitesini. Ama bu da size yavaşlık ve FPS kaybı olarak geri dönüyor. Nvidia'da da buna benzer ayarlar var. Onları da yapabilirsiniz. Bunun dışında yapabileceğimiz bazı belli başlı programlar var. Mesela ben QuickCpu kullanıyorum. QuickCpu programına girdiğimiz zaman bunu da indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu da bilgisayarınızı donanımsal olarak hızlandırmaya yarıyor. Biz daha önce hep yazılımsal olarak hızlandırma yaptık. Buradan da yine bir yazılım sayesinde donanımsal hızlandırma yapabiliyoruz. Nihai performans seçtiğimiz için buradan nihai performansı seçin. Ve alttaki değerlerin hepsini %100 yapın. Bu donanımımızın %100 performansla çalışmasını sağlayacak. Belki ömür olarak biraz daha kısaltabilir ama çok daha fazla FPS ve hız sağlayacaktır. Hepsini %100'e getirdim ben. Ve arkasından Apply dedim. Ayarlarım kaydoldu. Buradan Memory'e girdik son olarak. Memory'de de RAM'inizi ve birçok buradan özelliği görebiliyorsunuz. Burada Clean tuşu var. RAM'iniz zarar gördüyse, yorulduysa ya da bir kısmı kullanılamaz hale geldiyse buna basın. Bir süre yavaş olabilir bilgisayarınız düzenleme sırasında. Ondan sonra hızlanacaktır. Ben devamlı olarak yaptığım için birkaç saniye sürüp hemen gördüğünüz gibi bitti bile sürmeden. Bu işlemi de yaptıktan sonra tamamen bunları kapatacağız ve bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.